Aa, Sacit Bey.
Bağırma Burhan, çok fenayım. Ne var?
Aa, şimdi. Aa, ben kahvaltı için poğaça getirdim sıcak sıcak. Demek ki kapıyı açacağınızı hissetmişim. Nasıl bir şey o? Altıncı bir iş miydi, yedi miydi o? Hissi kalbil vuku yani.
Öf, sağ ol da hiç yiyecek halim yok Burhan.
He.
Ya şuramda şöyle bir ağrı var. Bu ne olabilir ya?
Nerede tam olarak neresi? Gaz olabilir mi acaba?
Öyle mi dersin?
Olabilir. Keyifsiz misiniz öyle duydum.
Evet. Bunalımdayım da neyse. Anlatınca arkadaşlar kaçıyor genelde.
He.
Herkes kendi derdinde tabii.
Ay, olur mu öyle bir şey ya? Lütfen bana anlatın. Arkadaşlar ne güne duruyor, komşular ne güne duruyor. Lütfen bana anlatın.
Burhan bağırma, başım ağrıyor.
Pardon efendim, pardon efendim. Eğer konuşmak isterseniz, dertleşmek isterseniz benim evim yirmi dört saat açık. Hem de merkezi, hemen alt katta, tek vasıta, taban bay.
Sağ ol, sağ ol. Çok naziksin. Hadi, hadi görüşürüz canım. Hadi.
Buyurun efendim.
Hadi, hadi. Eyvallah, hadi.
Hemen de aldı. Yollu bu yollu. Kız bunu ıskartaya çıkartmış belli. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Çok merak ettim. Dedikoduyu çok seviyorum. Vay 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 vay. Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz Makbule.
Hoş bulduk.
Şöyle bakayım. Aa, aa. Paparazzi falan yoktu değil mi?
Apartmanda mı?
Bunların ne yapacağı belli olmaz. Çünkü haber değeri var. Altın topların oğluyla kralların kızı buluşuyor. Kapak falan yapmasınlar renkli.
Ay! Kralların kızı.
<laughs> Kralın kızı prenses oluyor ya hani manana.
Ay ben prensesim.
Evet sen.
Ay!
<laughs> Geldim. <laughs> Hadi geç geç geç. İçeri gir gir gir. Ay. Ay düştü kız. Buyurun. Buyurun.
Ay ne kadar hazırlık yapmışsınız. Aşk olsun.
<laughs> Olsun bence de. Oo. <laughs> Hırt.
Burhan'ımla muhabbet ederim ben de. O anlar beni.
Vallahi yani siz böyle apartmana geldiğinizden beridir diyorum. Allah'ım diyorum ne kadar hoş bir kız.
Aa!
Allah'ım diyorum ne kadar böyle kaliteli bir kız. Diyorum tam bir hanımefendi.
Ay rica ederim ya. O sizin hanımefendiliğiniz, yani beyefendiliğiniz.
Ee, şimdi ben aileye de yakınım. Bir yerden bakıldığı zaman aileye yakınım.
Ya. Ya.
Şimdi ilgini belli etsen bir türlü, belli etmesen bir türlü.
Yani. Yani.
Çünkü ben bu?
Ç- çöp olabilir belki.
Ama ben şu çöpü niye ben, ben, ben çöp istemiyorum, ne yapacağım ben çöpü?
Yok yok hani çöpü almaya gelmişlerdir diyerekten.
He, he.
Ha.
Ben niye böyle panikledim ki? Bakıyorum. Hoş geldiniz. <laughs>
Dostum çok kafam bozuk muhabbete geldim.
Aa, Sacit Bey gelmiş, Sacit Bey gelmiş, Sacit Bey gelmiş. Aa, Sacit Bey gelmiş, Sacit Bey gelmiş. Ay ne kadar güzel etmiş. Buyurun efendim, buyurun.
Oh. İçkin var mı Burhan? Anlatacağım çok şey var, çok.
Var efendim. Ay ne kadar güzel ettiniz. Vallahi çok ani bir baskın gibi oldu.
Burhan bak.
Dinliyorum efendim, kulağım sizde.
Aşkı bulmak mesele değil. Bulduktan sonra ne olacak? Mesele o.
Anlıyorum.
Şimdi, şimdi ben bu telefonu aha buraya koyuyorum.
Hı hı.
Eğer ben o kızı aramaya kalkarsam
Tamam efendim.
bana izin vermeyeceksin.
Peki anlıyorum.
Eğer izin verirsen şerefsizsin.
Anlıyorum. İzin verirse... İzin. Ee...
Of ki ne of. Ay canım benim ne yapıyor acaba şimdi?
Aa aramayın dediniz ya Sacit Bey. Ben, bana dedin ya izin ver... Şimdi bırak onu, bırak.
Lan sen benim sevgilimle arabama geliyorsun. Kimsin ki sen?
Ay özür dilerim. Siz öyle deyince ben şey yaptıydım.
Bak arıyorum ha.
E, arayın o zaman. İletişim bence daha iyi.
Lan ben sana aramama izin vermeyeceksin demedim mi?
Abi ne yapacağımı şaşırdım ya. Zor durumda kalıyorum. Sacit Bey izin ver, izin verme diyorsun. Ne yapacağımı şaşırdım. Of. Bence... Oo, yeni bir şey geldi aklıma. Bence eve gidin, telefonu eve bırakın. Ondan sonrasında gelin.
Allah Allah, sen kimin evinden kimi kovuyorsun lan?
Eyvah.
Git bak şuna, git bak.
Peki. Ruh hastaları.
Kanka. Oo, Sacit Kral Beyler de buradalarmış. <laughs>
Durduramadım Sacit Bey, içeriye daldı birden.
Ayıp oluyor ama kanka. Anladın sen onu.
Vay Gafur. Gafur abi.
Yok. Sade Gafur desen yeterli olacak kanımca.
Sade Gafur. Sen aşk nedir bilir misin?
He, bilebilirim.
Peki imkansız aşkı bilir misin?
Ee, evet, bilebilirim.
Çaresi yoktur, onu da bilir misin?
Evet, onu da bilebilirim. Ama Sacit Kral, sen içmesen tam süper olacak.
Ah kardeşim. İyi niyetli kardeşim, masum. Ben kaybedeceğim bir şey kalmadı ki. Ben aşkımı kaybetmişim.
Ah. Kahpe felek kanımca.
Hem de nasıl, hem de nasıl?
Lütfen görmeyeyim seni bir yerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım, ne olursun dorerey roy.
Daha fazla tükenmeye takatım yok.
Yok.
Vay be. Burhan.
Efe, efendim?
Buz bitmiş ya.
Ha.
Buz hadi.
Tamam tamam hallediyor.
Bu aşk ne keskin mi bıçak mı kardeşim?
Evet öyle kanımca.
Yok mu bunun bir çaresi be dostum?
E, ben böyle durumlarda dans ediyorum. İyi geliyor.
Ha.
Evet.
O bana gelmez.
Niye Sacit Kral? Alkolden daha zararsız ve sağlığa yararlı dans spor gibi bir şey.
Diyorsun.
Dedim.
Burhan.
Efendim?
Orada.
Ee, bu, buradayım efendim.
Tuvalet nerede?
Ha tuvalet, e, tuvalet. E, içeride hemen sağ tarafta içeriye giriyorsun. Orada uzun uzun kalabilirsiniz. E, kendi eviniz gibi düşünün mesela.
Ya benim şuramda bir şey böyle sürekli acıyor, acıyor, acıyor ama nasıl acıyor? Bu ne olabilir ya?
Cevap veriyorum. Karaciğer.
Ne?
Kesin karaciğer.
Nereden biliyorsun oğlum?
Okuldan.
Ha, doğru tabii.
Hani okulda iç organları takılıp sökülen bir adam vardı ya, plastik böyle.
Ee?
İşte biz o adamın karaciğerini çıkartıp futbol maçı yapardık. Karaciğerini devamlı takıp söktüğümden dolayı o açıdan biliyorum karaciğer.
O zaman ben daha fazla içmeyeyim. Çok kötü haber bu yani.
İçmesen süper olacak.
Anladım. Tamam. Şey... Gafur.
Buyur.
Karaciğerimin ağrıdığını sizin evde söyleme istersen ha.
Bizim evde.
Ha.
Sebep?
Üzülürler falan belki. Ne bileyim işte.
Hadi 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 ne? Ne? Hadi.
Oo, <laughs> kanka hayırlı işler.
Sus be, ağzını burnunu dağıtırım senin ha. Susacaksın.
Abla?
Efendim?
Abla?
Efendim?
Az sonra.
Bize buz versene.
Buz?
Ha, buz bitti de. Öyle bakma ya, içki için değil, su içeceğim de.
Ha, tamam o zaman. Ben zaten hani bir şeye ihtiyacınız var mı diye uğramıştım. Tamam o zaman.
Buz, buz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.